Sadaka ayı. Bu hafta infakla ilgili konuşmaya çalışacağız. İnfak, yemek yedirmek, iftar vermek çok önemli. Bir kişi bir Müslüman kardeşini iftar ettirecek olursa onun kadar sevap kazanır buyuruyor. Sevabından herhangi bir şey eksilmeksizin. Onun için ashab-ı kiram, ya Resulallah, bizler yemek yedirecek yemek bulamazsak yine de bir şekilde birini iftar ettirecek olsak onun sevabını kazanır mıyız buyurunca Efendimiz bir küçük bir şeyle de olsa iftar ettirdiğimiz zaman oruç sevabı kazanacağımızı Efendimiz sallallahu şey e, iftar sevabını, iftar ettirmiş sevabını kazanacağımızı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bildiriyor. İnfak meselesi, sadaka verme meselesi o kadar önemli ki Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz cenneti anlatırken cennet muttakiler için hazırlanmıştır buyuruyor. Uiddet lil muttakin. Muttakiler takva sahibi, Allah'tan korkan, Allah Teala'nın farz kıldığı şeyleri yerine getirip haram kıldığı şeylerden sakınan kimse muttakidir. Takva sahibidir. Takva sahibinin özelliği Kur'an-ı Kerim'de ya da özellikleri Kur'an-ı Kerim'de zikredilirken ilk özellik infak etmektir. اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ. Genişlikte, darlıkta infak edenler, sıkıntıdayken infak edenler, maddi durumu yerindeyken infak edenler. Peki işte böyle infak edenleri Allah Teala ne yapar? Sever aziz kardeşlerim. Cennet infak edenlerin yurdudur. Cennete girecek kişilerin arasında dünyadayken, maddi durumu yerindeyken veyahut da maddi durumu yerinde değilken infak edenler cenneti kazanacaklar.
Bir Müslümanın toplumsal hayatta bir Müslüman kardeşinin ihtiyacını gidermesi, onun derdiyle dertlenmesi, o Müslüman kardeşinin sıkıntısını gidereceği zaman ne olur? Ortadan haset kalkar, kıskançlık kalkar, infak nifakı ortadan kaldırır. Bir kimse infak ettiği zaman adam diyecek ya ben zengin miyim ki infak edeyim? Sen de kendi durumuna göre infakta bulunacaksın. Bir defasında aziz kardeşlerim, Hazreti Ayşe validemizin yanına bir kadın iki çocuğuyla beraber geliyor. Üç adet hurma ikramda bulunuyor. Hazreti Ayşe'nin vermiş olduğu hurmanın birini bir çocuğuna, diğer hurmayı da diğer çocuğuna veriyor. Geriye bir hurma kalıyor. O bir hurma da aziz kardeşlerim alıyor, ortadan ikiye bölüyor. Bir yarım hurmayı bir çocuğa, diğer yarım hurmayı da öbür çocuğa veriyor. İşte Allah Teala bu anneden, bu davranıştan razı oluyor. Ya bizde neyimiz var demeyelim. Bir adamın yarım kuruşu, bir lirası belki birinin bin lirasından daha makbul olabilir. Hele Ramazan'ın son on gecesine giriyoruz ya. Bu son on gecede aziz kardeşlerim, her gece bir lira da olsa infakta bulunalım ki, her gece bir lira da olsa sadaka verelim ki, aziz kardeşlerim, eğer Kadir gecesine denk gelecek olursa o sadaka işini seksen dört yıl her gün sadaka vermiş gibi sevap kazanırız. Onun için son on güne giriyoruz ya, her gece inşallah az da olsa sadaka vermeye gayret edelim. İslam'da malı güzel yerlere kullanmak, mal bir nevi sana emanettir. Malı harcadığımız zaman zengin olanlar malının zekatını yüzde iki buçuğunu, kırkta birini yani fakirlere vermesi gerekiyor. Allah Teala bunu farz kılıyor. Ramazan'ın sonuna kavuşuyoruz. Ramazan'ın sonuna ermeden önce sadakayı fıtır dediğimiz fıtır sadakasını çıkarıp fakirlere vermemiz gerekiyor.
Değerli kardeşlerim, infak meselesi, mesela Ramazan'da geçen de biri bana telefon açtı, dedi ki hocam benim kızım oruç tutamıyor. Onun yerine fidye ödese caiz midir diye söyledi. Ben de dedim ki kızınız oruç tutamıyor hastalığından dolayı mı? Neden dolayı oruç tutamıyor diye sordum. Eğer hastalığından dolayı tutamayıp Ramazan'dan sonra tutma imkanı bulabilecekse o zaman fidye ödemesine gerek yoktur. Ne yapar? Orucunu tutar, fidye ödemez. Ama bir kimse eğer Ramazan'da oruç tutamadı, Ramazan'dan sonra da bunun kazasını yapamayacaksa, hastaysa yani ömür boyu tutamayacaksa o zaman fidyesini öder aziz kardeşlerim. Hazreti Enes radıyallahu anh Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bizlere bir hadisi şerifi rivayet ediyor. Efdalus sadakati sadakatun fi Ramazane. Sadakanın en faziletlisi Ramazan'da yapılan sadakadır buyuruyor aziz kardeşlerim. Hazreti Ayşe'nin yapmış olduğu rivayette bir kimse eğer yemek yedirecek olursa birine, o kimsenin vücudunda bu yemek kaldığı müddetçe o kişiye sevap vardır buyuruyor değerli kardeşlerim. Abdullah İbni Mübarek Hazretleri var. Ondan size bir meseleyi aktarmak istiyorum. Abdullah İbni Mübarek büyük bir alim. Kendisi ilimle meşgul olan, Allah yolunda cihat eden zattır. Senelerden bir sene hac yapmak için Mekke-i Mükerreme'ye gidip Arafat'ta vakfe yaptıktan sonra haccını ikmal ediyor. Daha sonra yolda giderken bir rüya görüyor. Rüyasında ona şöyle deniyor. altı yüz bin kişinin haccı Şam'da bir kunduracının hürmetine kabul edildi. Yani o sene hac yapan kişilerin haccı bir kunduracının hürmetine kabul edilmiş.
Abdullah İbni Mübarek rotayı Şam'a çeviriyor. Şam'da o kunduracıyı arıyor, eninde sonunda buluyor. Aziz kardeşlerim, kunduracı öyle büyük ve mübarek bir zatı gözünün önünde görünce o kadar fazla seviniyor ki ve sevincinden bayılıyor aziz kardeşlerim. Ayıldıktan sonra konuşuyorlar. Konuşma esnasında sen ne yaptın da senin hürmetine bu seneki hacıların haccı kabul olundu. O da şöyle diyor. Benim hanımım aş eriyordu. Komşumuzda da et kokusu geldi. O kokuyu duyunca et yemek istedi. O kunduracı komşuya varıyor. Diyor ki, ey komşu, hanımı hamile, aşeriyor. Birazcık et verebilir misiniz diye ricada bulunuyor. O kadıncağız da şöyle diyor. Bu et bize helal ama size helal değildir deyince, niçin size helal bize helal değildir diye soruyor. Cevap olarak şöyle diyor. Biz yedi gündür yemek yemiyoruz. Yedi gündür yiyecek bir şey bulamıyoruz. Yedi gün sonra ölmemek için leş, yani ölmüş bir hayvanı bulduk. Çocuklarım, çocuklarımı bu yiyecekle avutuyorum diye cevap veriyor. Eğer bize yemek gelmeyecek olursa çocuklarıma bu pişen kazandaki yemekten vereceğim diye cevap veriyor. O kunduracı, madem öyle ben üç yüz dirhem para biriktirmiştim otuz yılda hac yapmak için. Hacca gideceğime bu fakirleri doyurayım diye düşünüyor. Çıkarıp üç yüz dirhemi o fakire veriyor. Aziz kardeşlerim, fakire verdikten sonra fakir de yiyor ve dua ediyor. Allah Teala o kunduracının yapmış olduğu bu sadakadan dolayı altı yüz bin kişinin haccını kabul ediyor. Onun için ya ne olacak demeyelim. Bir yerde hayır yapılıyorsa, bir yerde bir iyilik yapılıyorsa az da olsa imkanımız vermeye çalışalım.
Biz niyetimize göre kıyamet gününde haşrolunacağız. Şimdi size başka bir olayı daha nakletmek istiyorum. Kıssalar benim hoşuma gidiyor. Kıssaları insan dinleyince diyor ki ben de aynını yapabilirim. bin dokuz yüz yetmiş yılında Şam-ı Şerif'te gerçekleşen bir olayı sizle paylaşmak istiyorum aziz kardeşlerim. Adamın biri çok zengin, amansız hastalığa yakalanıyor. Yakalandıktan sonra o doktor bu doktora gidiyor, bir türlü tedavi olamıyor. Daha sonra diyorlar ki eğer gerçek anlamda tedavi olmak istiyorsan Amerika'ya git. Orada tıp ilerledi. Orada belki senin hastalığının ilacı bulunur diye söylüyor. O da biletini alıyor, Amerika'ya gidiyor. Amerika'daki doktorlarla görüştüğü zaman muayene oluyor tabii. Diyorlar ki kardeşim senin hastalığının tedavisi yok. Hastalığına tedavi bulamıyoruz. Sen en güzeli ahir ömrünü ülkende geçir. Geri dön. Zaten yaşayacağın fazla bir zaman dilimi yok. Orada ailenin yanında öl demek istiyorlar. Bu da anlayacağını anlıyor. Geri Şam'a dönüyor. Şam'a döndükten sonra hani sadaka vermenin önemi, bunu anlatacağım aziz kardeşlerim. Şam'a vardıktan sonra orada yolda giderken iki tane genç görüyor. Biri namuslu bir kadın, belli iffetli olduğu, kendini himaye etmek istediği, herhangi bir kötülük yapmak istemediği zaten kendi hem kıyafetinden, hem duruşundan, hem endamından belli. Öyle mahcup bir edası var ki bir gençle konuştuklarını duyuyor bu hasta olan, Amerika'ya tedavi için giden o adam bu gencin konuşmasını kulak misafiri oluyor. Genç diyor ki ona, o kadar kötü bir teklifte bulunuyor ki, eğer bana kendini teslim edecek olursan, yani Allah'ın haram kıldığı işi yapacak olursan, meşru olmayan bir işi yapacak olursan sana sadaka veririm.
Böyle konuşma karşılıklı olarak geçiyor ya, o yaşlı adam, o amansız hastalığa yakalanan adam da konuşmaları dinlemiş. Kadın tabi kabul etmiyor. Allah'ın haram kıldığı şeyi kesinlikle katiyen yapamam diyor. Az ileride adam o kadınla konuşuyor, o hasta olan adam. Duyduğuma göre sen gençle az önce konuşuyordun, ben de kulak misafiri oldum. O genç sana kötü kötü tekliflerde bulundu. Senin sıkıntın nedir ey bacım diye söylüyor. Bana anlat, ben senin sıkıntını giderebilirsem gidereyim. O da anlatıyor, benim kocam vefat etti. Geride dört tane çocuk bıraktık. Ben herhangi bir şekilde maddi durumum yerinde değil. Çocuklarım da açlıktan ölecekler. Ev kirası geldi. Maddi durumum da yerinde değil. Ev sahibi beni evden çıkaracak. Yapacak bir şeyim yok diyor. Adam da diyor ki, bacı diyor, sana bir şey söyleyeceğim. Bana diyor Allah adına söz ver. Ben ebediyen yaşadığım zaman zarfında Allah'ın haram kılmış olduğu bu şeyi kesinlikle yapmayacağına dair söz ver bana. Eğer bana söz verirsen o zaman ben sana yardımda, yardımcı olacağım diye söylüyor. O da söz veriyor. Bunun üzerine aziz kardeşlerim, adam gidiyor evini işte filanca adreste diye söylüyor. Evin kirasını peşinen bir yıl ödüyor. Ve diyor ki adam zengin ya, ne olsa diyor ben öleceğim. Doktorlar hastalığımın tedavisini de bulamadılar. En güzeli ben işimi garantiye alayım. İki yılda peşin olarak ödeyeyim diyor. Üç yıl aziz kardeşlerim evin kirası ödenmiş. Adam diyor ki senin evin adresini öğrendim ya, ben diyor bizim arkadaşları göndereceğim, sizin evin ihtiyacını da karşılayacaklar. Ve kendisi de evin şey kendisi vasiyetini yazmış. Vasiyetini de kasasına koymuş, dükkandaki kasaya. Filanca adreste bir kadın ve dört çocuğu var. Ey evlatlarım, ben yarın bir gün öleceğim. Her ay o kadının evine gidin, evine beş kişiyi geçirecek miktarda para ödeyin diye yazmış. Yazdıktan sonra aziz kardeşlerim, Adam bir ay yaşıyor. İkinci ay yine yaşıyor. Üçüncü ay yine yaşıyor. Dediler ya sen ölmen lazım diye. Üç aylık ömrü var dediler. Adam üç ay yaşadı. Bakıyor ki hayat devam. Altı ay oldu. Adam daha hala yaşıyor. Bakın sadaka vermişti ya. Bir sene geçiyor. Adamda herhangi bir şey yok. Aradan tam on sekiz yıl geçiyor. on sekiz yıl bu genç, hani efendime söyleyeyim on sekiz yıl o sadaka veren adam yaşıyor ve on sekiz yıl sonra bir gün efendime söyleyeyim camide vefat ediyor. En güzel bir şekilde. Cenazeyi kaldırıyorlar. Cenazeyi kaldırdıktan sonra diyorlar ki hele babamızın kasasına bakalım bakalım. Acaba babamızın vasiyeti varsa babamızın vasiyetini de yerine getirelim. Aziz kardeşlerim, vaktimiz daralıyor. Ben kıssayı bitireceğim ama şu meseleyi söylemek istiyorum. Şimdi bir yerde cenaze oluyor. Cenaze olduktan sonra aradan üç gün geçiyor. Doğru olan nedir? Hemen malı taksim etmektir. Mirası taksim etmektir. Millet ne yapıyor? kırk gün bekliyorlar. Ya kırk gün diye bir şey yok ya. Malı hemen taksim edin. Çünkü acı ya, acı olduğu anda malı taksim ederse herkes razı olur. Ama aradan bir ay, iki ay geçince bu sefer herkes ince hesapçı olmaya başlar. Neyse, babamızın diyorlar vasiyeti nedir? Bakalım, kasayı açıyorlar. Kasayı açtıktan sonra bakıyorlar ki babaları oraya bir not koymuş. on sekiz sene önce yazmış olduğu not. Evlatlarım, benim vefatımdan sonra filanca adreste bir kadın, bir de dört çocuğu var. Oraya onlara yetecek miktarda para götürün diye vasiyet vermiş. Bunlar da hemen babalarının vefatının dördüncü günü hemen gidiyorlar. O kapıya varıyorlar. Genç bir kadın diye söylemişti ama kadın artık yaşlanmış. Varıyor, diyor ki ya babamızın vasiyeti var. Kusura bakmayın. Dört gün geç kaldık. Babamız şu tarihte getirin diye vasiyet etmişti. Biz dört gün geç kaldık, kusura bakmayın diye özür beyan ediyorlar. Ve kadın diyor ki babanız, yani dört gün önce diyor babam vefat ettiği için efendime söyleyeyim onun için geç kaldık.
Kadın diyor ki artık artık diyor bize para getirmenize gerek yok. Dört gün önce benim oğlum mezun oldu ve işe başladı. Allah Teala o kişiye on sekiz yıl ömür vermiş. O sadaka verdi ya, her ay gidiyor infakta bulunuyor. Tabii kimsenin haberi yok. on sekiz yıl Allah Teala ona ömür vermiş. Ne zaman o kimse mezun olup işe başladığı gün o adam vefat etmiş. Buna benzer çok örnekler var. Biri var, her ay birinin hafız olması için para yardımında bulunuyormuş. Tam üzerinden aziz kardeşlerim, efendime söyleyeyim, o kızın hafız olacağı gün adam vefat ediyor. Buna benzer olaylar çoktur. Tabi infak meselesi, Allah yolunda harcama meselesiyle alakalı çok anlatmamız gereken meseleler var. İnanın ki daha konuya giremeden vakit bitti. Bu konu çok önemli. Yani ne kadar imkanı. Efendimiz şöyle buyuruyor. İttekun nâra velev bi şikki temratin. Yarım hurmayla da olsa cehennemden sakının buyuruyor. Yarım hurma sadaka vermekle de olsa, evet, cehennemden azat olmak için. Efendimizin yine bir rivayeti var. Hatta innel lukmete letasiru misle Uhudin. Bir kimse Allah yolunda malını sadaka olarak verecek olursa bir lokma Allah katında öyle değerli olur ki bir Uhud dağı kadar olur buyuruyor. Uhud dağına kadar uzunluğu yedi kilometredir aziz kardeşlerim. O kadar çok olur buyuruyor aziz kardeşlerim. Tabi malımızı hayattayken verelim. Hayattayken, yani çocuklarımıza aman benim adıma infakta bulun demeden önce imkanımız varken infakta bulunmaya çalışalım inşallah. Vaktimiz bittiğinden dolayı bu konuyu burada bitiriyorum. İnşallah haftaya son sohbetimizi yapacağız inşallah. Öyle söyleyelim. Haftaya da Ramazan'ın son on gecesinde neler yapabiliriz? Kadir Gecesi'ni yakalamak için e, Rabbimiz Zülcelal Hazretleri yaptığımız amelleri kabul eylesin. Vakit dolduğu için sizi direkt efendim iftarlarla baş başa bırakıyorum. El Fatiha.
Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, senin rızan için oruç tuttum. Senin için açlığa, susuzluğa katlandım. Dilimi yalandan, gözümü çirkinlikten çevirdim. Elimi haramdan çektim, yüzümü sana döndüm. Senin verdiğin rızıkla orucumu açıyorum. Senin verdiklerinle doyuyorum. Senin ihsanınla seviniyorum. İftar sevincimizi çoğalt. Bizi birbirimize kardeş eyle. Yuvamıza, yurdumuza afiyet ve bereket ver. Gönüllerimize, günlerimize barış ve huzur ver. Devletimize, milletimize güç ve kuvvet ver. Beni, annemi, babamı ve bütün inananları bağışla. Bize dünyada da iyilik ve güzellik ver. Bize ahirette de iyilik ve güzellik ver. Amin.